İlk cümlesinden
Kitabı tahmin et. İlk ben başlıyorum.
tamam.
Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum. Bilseydim bu mutluluğu koruyabilir, her şeyde bambaşka gelişebilir miydi?
Tabii ki de Masumiyet Müzesi.
Doğru.
Temmuz başlarında çok sıcak bir gün. Akşama doğru genç bir adam S sokağındaki bir pansiyonda kiraladığı küçük odasından çıktı ve ağır, kararsız adımlarla K köprüsüne yöneldi.
Yani tabii ki dünya edebiyatının en kült eserlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Bunu da pansiyon kelimesinden yakaladım. Suç ve Ceza mı?
Evet.
Bu dünya tarihindeki en ikonik giriş cümlelerinden biri ve çok sarsıcı. Bugün annem öldü ya da dün, hatırlamıyorum.
Tabii ki de Albert Camus'un Yabancı eseri.
Ben bu kitabı çok içselleştirmiştim.
Çok güzel bir kitap. Okumayan varsa şiddetle tavsiye ediyorum.
Harika bir kitaptı.
Evet.
Harika.
Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Hem akıl çağıydı, hem aptallık, hem inanç devriydi, hem de kuşku.
Bunun daha yeni YouTube'a videosunu çektim. <laughs> O yüzden iki şehrin hikayesi diyorum.
Evet.
Bu giriş cümlesiyle ilgili sana şöyle söyleyeyim. Benim en sevdiğim romanlardan biri. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendi özgü mutsuzluğu vardır.
Evet. Anna Karenina.
Evet.
Şimdiye kadar tesadüf ettiğim insanlardan bir tanesi benim üzerimde belki en büyük tesiri yapmıştır. Benim en sevdiğim aşk romanlarından bir tanesi.
Ya şimdi çok da etkileyici bir giriş cümlesi değil. <laughs> Ama sen bunu seviyorsan ve bu bir aşk romanıysa kim olabilir düşünüyorum.
Yani.
Sabahattin Ali olabilir. Türk Edebiyatı'ndansa.
Evet, onu bir.
Sabahattin Ali'nin kitaplarını düşünüyorum şu an. Aşk romanı diyorsan bu Kürk Mantolu Madonna'dır.
Evet.
Peki siz kaç giriş cümlesini doğru tahmin ettiniz?
Yorumlarınızı bekliyoruz.